Slot oyunları Stark kanalına hepiniz hoş geldiniz. Canlar, Buffalo King Megaways'teyiz bugün. 20 bin liralık harika bir kasayla geldim. Kasanın içinden geçip şöyle bir 100 binde çekmeyi hedefliyoruz. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar, kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her gün yeni yeni oyunlarla sizlerle beraberim biliyorsunuz ki. Haydi bakalım, Buffalo King daha önce çok güzel kazançlarımızın olduğu oyunlardan bir tanesi. Severek de oynuyoruz bunu. Bugün de güldür yüzümüzü. Ne gelecek, ne gelecek? Ağlar. Hadi bir kurt düş be. An. 4 bonus olması sıkıntı birazcık ama geliyor arkadaşlar, yakalayabiliyoruz. Daha önce birçok bonus yakaladık bu oyundan. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu sırada Telegram kanalına hepinizi bekliyorum. Muhabbet, sohbet, eğlence harika bir kanalımız var. Sizleri de 2, 3 yapma be. Üstten tamamlasaydı iyi olacaktı. Güzel atıyor, güzel atıyor ama White'lar geldi. Böyle devam, devam, devam. Biliyorsunuz bir vurgun yetiyor. Şöyle güzel bir vurgun yapıp. Uf. Hadi bir de kurt. Şu an işte o an. Şu an vurgun zamanı aslında. Şöyle bir 100 üstünü bir deneyelim. 2. K'ler. J'ler. Hadi oğlum. Hadi oğlum, şöyle yukarıdayken şansımız güler de patlatırsak harika oluyor ya. A'lar. Verdiğimizi alalım da rakam yüksek baba. Hop kaçtı. Ya be. Şimdi. 175'e kadar geldim. Oh. <laughs> İki bonus aynı anda iniyor. Lan bu kadar wild'a tutturamıyoruz. Saçma sapan yerlerde tutturuyoruz. Onlu düş.
A geliyor. Allah Allah, beklemediğim yerlerden oyun devam ediyor. Neyse. Az çok demeyelim, bizim olsun da. Gerisinin bir önemi yok açıkçası. 175'teyiz abi, 175. Uy, kaçanlara bakar mısınız? Arka arkaya iniyor bonus ama. Bakalım bakalım, daha yeni başladık. Sanki 225'te bir şeyler olacak gibi ama. Olan şey galiba bana olacak. Kapatması lazım şu anda, yani artık sınırları zorluyor. Hop. Bir bonus. 175'ten girdi. 14.000 liralık bonus almaya eşdeğer. Hadi abi, hadi abi. 12 free spinimiz var. Hadi oğlum, güzel bir şeyler dağıt. Boş geçme ama ya. Ağzına yüzüne senin, boş geçme oğlum. Çarpan. Çarpan düş. Bir tane daha düş. Düş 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 düş. Güzel ilerleyebilirdi ya. Başladığımız yere geri döndürüp bırakma be.
<laughs> Allah Allah yani gerçekten terbiyesizlik bu yaptığın ya. Başladığımız yere getirdi bizi. 14.000'lik bonusa çok azaldık. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Söyleyecek laf bulamıyorum, kusura bakmayın. Birazcık abartalım bakalım. Daha üst seviyeleri bir yoklayalım. Yani çok abarttık.
Arkadaşlar yani bunu şöyle yapacağım. Kasanın yarısına kadar zorlayacağım. 375'ten zorlayacağım. Eğer gelmezse kasanın yarısını daha sonraya bırakacağım. Çünkü bunun sonu iyi değil. Bu geri kalanı da götürür gibime geliyor. Hiç riske atmaya gerek yok. Daha sonra en azından bir şansımız daha olsun paramızı kurtarmak için. Bu sırada kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yok. Bugün olmuyor. Daha sonra tekrar deneriz. Kendinize iyi bakın. Yeni bir oyunda görüşmek dileğiyle. Bay bay.